Hello, bugün deniz vlog çek. Bir şey soracağım. Öylesine bakınıyor. Çalışıyorum çünkü. Aman bir şey yok. Sadece kot ve crop çizgili. Şapka. Düz deniz kombini yani. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve birazdan denize gideceğiz. Arkada da kayık geçiyor. Hava biraz bulutlu ama sorun yok. Tam overthinklenmelik yer yalnız. Evet. Suyu göstereyim. Deniz şu an bu şekilde. <laughs> Önceki videodan kalma bileziklerim. Şimdi let's go to the beach. Evet, şu an sudan çıktım ve bütün yüzüm makyaj yapacağım. Bu sırada arkadaki manzara. Su gözüküyor mu? Bilmiyorum. Telefon düşecek gibi. Neyse. Kapatıcı süreceğim. Gözümü geri takacağım. Akşam belki plajda tek başıma çekerim. Dersim var. Ama neyse. Evet arkadaşlar, şu anda oturuyorum normal bir yolda. Hava bu şekilde. Kararmaya başladı hava. Her zamanki gibi. Gece büyük ihtimal plajda video falan çekeceğim ya da canlı yayın açacağım. Belki oradan birkaç şey koyarım. Telefon şu an düşerse <laughs> işim biter ama no problem. Şimdi sizlere tek başıma plajı gezdireceğim. Belki sonra eğer yerim kalırsa telefonda. Şaka gibi telefonda alanım yok. Umarım çekebilirim birçok şeyi. Çünkü çekemeyeceğim gibi bir vibe alıyorum. Gece daha çok var. Yani gece plajda da video çekeceğim ve bunları alanım almazsa çok üzülürüm gerçekten. Çünkü bakın şu manzarayı kim çekmesin ya. Gezecek arkadaşım olmadığı için şu an tek başıma tur atıyorum. Oralarda bir yerde, çok uzak bana. <clears throat> Aşkolar, beyler ve ay kafa durdu. Beyler ve hanımlar plaja geldik.
Vallahi falan diyorsunuz kesin. Telefonu koymaya yer yok ve ben size şu an denizde nasıl bir şey çekebilirim? Yani çekemem. Çekemem değil mi? Çekemem. Nasıl çekeceğim? Aa, orada taşlık yerler var. Burada bir yere falan da orada bilmiyorum. Bir şey soracağım. Benim telefonum neden karanlıkta böyle çekiyor? Hani neden böyle nokta nokta kamera? Üstüne koymaya çalışıyorum ama olmuyor. Öylesine bakınıyordum ve karşıda hala yüzen insan var. Ay pardon, yüzmüyormuş elbisesi. <laughs> Abi niye bakıyorsunuz bana? Deli miyim ben? Şu an odadayım ve ders çalışıyorum çünkü sınav yazacağız dediğim gibi. İnsan tatildeyken ders çalışmak istemiyor. Evet arkadaşlar, telefon değiştirdim çünkü telefonum dolmuyor şarjı. Ablamla geziyorum. Gece kaç saat? Hiç bakmadım.
12, 12.30 galiba.
12.30'muş. Niye kel gibi? Biraz insan yüzü görelim dedik de insan yok. Şöyle göstereyim. <clears throat> Kimse yok.
Yürüyoruz pardon. Kibar konuş.
Uzasın diye daha çok konuşmaya çalışırken ben.
Geldi.
Çok şükür. Bu ne oğlum? Çok sakin her yer. Bütün taverna, her şey, restoran falan her şey sade. Etraf bomboş. Demiştim zaten, neyse. Ne taraftan
Bir şey zannedip
insanların içinde telefondan video çek. Arkadaşlar şüpheli.
Zaten TikTok çekesim gibi de geliyor.
Şüpheli. Çünkü 25 takipçi. Neyse en azından 1700 izlenmem var. Ona da şükür.
Evet.
Çok güzel bu arada. Saat geç saatlerde falan böyle gezmek deniz boyunda. Kimse yok. Şaka gibi. Şaka gibi. Sadece deniz ve biz yani.
Gece yürüyüşü.
Gece yürüyüş. Araba geldi. Değişik değil aslında.
Çok fark
Bir dakika. <laughs> Niye dönüp dolaş? Buraya girmeye çalışıyor.
Araba sadece park etmeye çalışmış ve biz salakmışız. Tam şey yeri değil mi ya? Böyle ha zengin gülüşü. <laughs> Havuz da var.
Köpek möpek yoktur inşallah bu taraflarda.
Ay hay hayır yapma. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar.
Azıcık etrafı da çek. Hep kendini çekiyor.
Evler var. Bakın. Etrafı çekmemi istediler.
Hayaletlerle.
Karşıda bir kadın var, tamam mı? Kadın bize habire böyle baktı.
Merdivenleri
Criminal offensive side eye.
de yeni yap. Çok değişmiş etraf anlamda.
Merdivenler. Merdivenler. Burada bir deniz yıldızı bulmuştuk. Şam.
Hadi bu taraftan kendini karşıya göster.
Şam. Şam. İnsanlar neden böyle bakıyor? Hani what is your problem? Oha. Karşıdaki şeye bakın. Tekne yat. Çüş aga.
Oha, hakikaten bayağı uzunmuş.
Squid Game'den mi şey yaptın? 406 ay 456 numaramsın aga. Bütün paraları almışsın ve satın almışsın. Aferin.
İyi olmuş ha.
Evet.
Bir canlılık katmış.
Tam burada değil de o ötelerde gözüküyor bilmiyorum. Daha çok sonlara doğru. Biraz bir kulpamiyalar falan dönüyor galiba.
Bu çok fena kayı burası.
Side eye.
Şurası çok hoşuma gitti. Şu kız.
Aa, bunun balkonu da var. Güzelmiş ha. Ne balkon terası var nasıl?
Terası var. Ne ya, çok sıkıcı ya. Kimse yok.
Aa, bak bu çekmiş elektrik abla.
Evet. Bakın şöyle tanıtım yapalım. <laughs> Elektrik çekebiliyorsunuz orada. <laughs> Bu kadar yardım dokunmuştur inşallah. Koşuyoruz çünkü insan yok. Şu an eve gidip senin izlediğin filmin adı neydi?
Motor tutkunları.
Motor Tutkunları. Şu an onu bile izlerim yani, o derece sıkılıyorum.
Çok güzel dizi.
Bakın şu an bu değil de bir diğerde işte bir diğerde <laughs> Eurovision'da oynayan kadın gelecek konsere haftaya.
Diğer.
Bütün arkadaşlarımı bekliyorum. Gelmezseniz sizin evinize kadar gelip sizi şöyle keserim. Tamam mı? Evet. Tekrar gidiyor.
Deniz de bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda bir yere oturduk, yemek yiyeceğiz. Manzaraya bakın. Manzara <laughs> arkada da şey ama haftaya yine yaz geldi, tamam mı? Yaz geldi. Saçlarım çok sevimliydi. Saçlarımın son geldiği hale bayılıyorum. Deniz tuzu saçlarımı şekillendiriyor. İşte oturduğumuz yer burası.